Selamünaleyküm arkadaşlar. Sivas Beşiktaş tepki videosuna hoş geldiniz. Umarım sizler için keyifli tepkiler veririz. Güzel yorumlarınızı da tabi esirgemezsiniz. Beşiktaş bugün kafasız başladı. Bugün sarı kart cezası vardı. Beşiktaş'ın bugün Sivas'ta zorlanacağını düşünüyorum. Çünkü hava şartları ve Beşiktaş'ın tabii ki de en önemlisi oynadığı oyundan dolayı zorlanacağını düşünüyorum. Ama umarım Immobilia'mız bir gol atar. Karşıdan da beni korkutan tek bir isim var.
Manay mı hocam?
Manay. Giderken bize demesin nanay nanay. Benden bu kadar hocam.
Ağzına sağlık kasap. Önceki videomuzun en çok beğeni alan yorumunu okuyorum. Ömer Faruk Karabulut yazmış. Kadir sağlam temizlik yaptı. 4 tane sarı kart sınırında olan oyuncular bu maç hepsine de temiz çıktı. Fenerbahçe maçı öncesi güzel tiyatro demiş.
Biz o tiyatrolara alıştık.
Ha, alış alış. Sen daha çok alışacaksın da. En-Nesyri de gol atıyor. Formasını çıkarıyor. Kartını görüyor arkadaşlar.
Vur! Vur! Ay!
Ben bunları derken Jetson çok müsait pozisyonda avuta vuruyor topu.
Oğlum bomboşsun lan.
Lan düzgünce ne vursana, niye bu?
Abi şuna bak, bomboş ya.
Duvara vurmaya çalıştın ya.
Bak bak.
Lan şuna bak ya. Güzelce vursana ya. Kimse de yok ha bak. Oğlum Manay'dan top alamıyorlar ya. Şuna baksana. Lan var ya işte bak bunu alacaktık ha forvete.
Romulo falan hikaye mi diyorsun?
Ya Romulo da iyi de Immobilia'dan iyiler bunlar. Yani şu an ikisine de ben okeyim. Hem Manay hem Romulo.
Ama ikisine de Beşiktaş okey değil herhalde kasap.
Ağlayanı yok. Gerçi taraftarı ağlıyor.
Anası dağılıyor mu kasap?
Valla bilmiyorum Beşiktaş. Anası da ağlıyor, babası da ağlıyor. Yönetim. Artık yönetin yani. Ne diyeyim?
Yoruma gelecek olursak da yani gerekiyordu bence. İyi oldu. Çok da hoş oldu. Yapılması gereken bir şeydi. O yüzden ben fazla yorum yapmıyorum. Fenerli arkadaş daha iyi konuşur bu konu hakkında. En-Nesyri iyi de konuş ama olur mu?
Ben sana cevap vermiyorum. Bugün Beşiktaş Sivas karşısında galip gelmesi biraz zor. Sivas çok kuvvetli bir takım. Kendi evinde oynuyorlar. Hava çok soğuk. Sivasların alışık olduğu ama Beşiktaş'ın alışık olmadığı bir hava. İyi bir oyun sergileyebileceklerini düşünmüyorum. Çünkü Rafa Silva yok. Kart cezalısı. O yüzden bugün ya berabere biter ya da Sivas Manay atar geçer diyorum. İnşallah da öyle olur.
Abi bugün Sivas ve Beşiktaş'tan sadece güzel bir futbol bekliyorum. En azından bize yorum yapabileceğimiz bir pozisyon izletsinler istiyorum. Güzel oynasınlar, güzel pozisyonlar izleyelim, yorum yapabilelim. Yeter. Kimin kazanması beni çok ilgilendirmiyor açıkçası.
Yavaş yavaş yavaş.
Sıçtı şu an.
Immobile. Vur işte. Vur. Hala geç sonun önüne bırakıyor ya.
Immobile reis sendeyiz.
Abi ben maçtan önce yönetime seslenmek istiyorum. Bu transferler nerede abi? Bu takımı biz ne zamana kadar izleyeceğiz bu daha? Bu kadroyu biz ne zamana kadar izleyeceğiz? Yeter artık ya. 18'i 18'i yetiştirme yurdu muyuz biz? Tüm adamları topluyorlar. Eşek eşek adam alıyorlar ya.
Şu kadroyla Bilbao'yu yendiniz. Nasıl böyle konuşuyorsun sen şu an?
Ya başlatma Bilbao'na Bilbao'na yani.
Sizi de yendik.
Adana'ya
Neyse arkadaşlar. Yani ben artık yönetim ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Hala da transfer yapmıyorlar. Saçma sapan isimler, saçma sapan şahıslar. Bu taraftar hala bu takımı izliyor, bu oyuncuları izliyor, bu Immobile'yi izliyor, bu Masuaku'yu izliyor. Ben bir şey demiyorum. Yani bu maçta da iki takım da kötü gidiyor. Sivas'ın gidişatı da kötü, Beşiktaş'ın da kötü. Ortada bir maç geçeceğini düşünüyorum. Çok gol olmaz diye düşünüyorum. Bakalım.
Talha'ya katılıyorum. Artık yani transferler gerçekleşsin. Olanları da gönderdiniz. Orta saha Musrati gitti, Endur gitti, o gitti, bu gitti. Onana gitti. Kimse kalmadı. Sadece bir tane 18 yaşında aldılar, tamam. Belki iş yapar yapmaz daha bilinmiyor ama süreklilik isteyen futbolcular alın. Biraz daha kendini kanıtlamış, gerçekten iyi olduğunu bildiğimiz isimler al. Mesela Mana biliyoruz forvette iyi adam. Güçlü, kuvvetli. Al abi bunu mesela. Taraftar sana arkanda zaten. Böyle adamları alsan süper. Gidiyorsun bilip bilmeden bir şeyler alıyorsun, getiriyorsun. Abi Uduokhai Mudukai. Kole'yi gönderdi, bedavaya oynayan adamı. Her kornerden gol atan adamı gönderdiler. Yerine Uduokhai aldı. Sonuç yok. Svensson desen adam kendi diyor ben bir şey bilmiyorum. Biz şeyde miyiz? Savaşa geldik. Abi bize futbolcu alın. Ruhuyla oynayan futbolcular alın. Takımı benimseyen futbolcu alın. Bu takımı da artık büyük bir takımı olduğunu futbolculara anlatın. Tek tek oturun gerekiyorsa bir psikiyatrik ekip mi kurarsınız? Ne kurarsınız bilmiyorum. Tek tek oturun futbolculara bu takımı Türkiye'nin en büyük 3 takımından biri diye, her zaman her sezon şampiyonluğa oynamamız gerekiyor diye bunlara söylenmesi lazım. Ha, siz bu takımın büyüklüğünü hala kavramıyorsanız gideceksiniz. Bu kadar basit. Bir de yorumlarda Galatasaraylılar yazıyor, Fenerliler, Beşiktaşlar Fenerli diyor. Fenerler diyor bunlar Galatasaray. Ya geç ne abi ya. Yemişim Galatasaray'ını Fener'ini ya. Biz Beşiktaşlıyız abi. Takımımız kötü ama gene de izliyoruz. Çok şükür takımımızı da seviyoruz. Bizim isyanımız yönetime. Beşiktaş her zaman büyüktür. Bu kadar.
Hadi güzel. Hadi.
Allah.
Hadi. Hadi.
2'ye 2 oğlum. 2'ye 2.
Muçi de geldi. Muçi de geldi.
Senin o yine Immobile'ye geldi.
Immobilya senin lan.
Bak burada da pas vereceği yerde gitti şut çekti yere bak.
Yine Immobile'ye geldi top ya.
Abi bu adam ne oynamaya çalışıyor anlamadım ki. Mario bu sefer ortada bomboştu. Bu sefer oraya pas vermesi lazımdı. Gitti bu sefer şut çekti.
Dakika 41, Beşiktaş 2-2 geliyordu. Etkili kullanamadı Immobile. İlk yarı nasıldı?
He.
Değerlendirelim. Buyurun.
Yine Immobile, yine Immobile.
İlk yarı nasıldı?
İlk yarıyı söyleyeyim mi?
Var mıydı ilk yarı? Ben görmedim de.
Bak. İlk yarı nasıldı biliyor musun? Şöyle bir avuç açıp bıraktılar.
<laughs> Aynen öyleydi. Aynen öyleydi. Ne top vardı, ne atak vardı, ne oyuncu vardı, ne ruh vardı.
Bak şöyle yap. Şöyle önümüze.
Hiçbir şey yok. İki takım da berbat oynuyor. Beşiktaş uzun top oynamaya çalışıyor. Israrla oynayamıyor. Kısa paslarla dikine giden Beşiktaş 10 numara oynayan bir Beşiktaş'tı. En son Bilbao maçında gördük o Beşiktaş'ı da. Daha da göremedik zaten. Sürekli uzun top deniyor. Sonra da böyle bomboş bize futbol izletiyorlar. İlk yarı hiçbir şey olmadı. Bir şey olmadı ya. Hiçbir şey yoktu yani.
Şu an var ya, şaka maka bir yana tek oynayan oyuncu Masuaku.
Tuhaf değil mi kasap?
Son 4 haftadır var ya Masuaku, Jetson, Mert. Bu üçü oynuyor. Chamberlain!
Of.
Dakika 42 ilk tehlikeli atak oldu.
Chamberlain uzaklardan bir şut denedi. Kaleci kornere çeldi. Yoksa Chamberlain
Chamberlain topu çembere sokamadı diyebilir miyiz kasap?
diyebiliriz.
Bu 3 günlük tatilde de Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'ta da kavşağa çember diyorlardı kasap. Bu da böyle bir bilgi.
Çember değil mi peki?
Daire.
Yuvarlak.
Aha!
O ne? İçime doğdu. Emirhan Topçu.
Topçu mu be?
Yakışır Emirhan'ıma be.
Daha var ya, o top böyle gelirken zaten ben ooo demeye başladım çünkü hissettim.
Ya şu maçta bile 1-0.
Lazım mı?
Sabaha kadar oynansa şu maçın ilk yarısında gol çıkacağını düşünmüyordum ha.
Ben de düşünmüyordum.
O zaman
Ama işte duran top.
Ama Mario mu açtı onu? Yo, Masuaku açtı abi. Masuaku çok şaşırtıyor ya. Vallahi şuna bak, açtı ortaya bakar mısın ya?
Masuaku demiştim, gene Masuaku orta açtı.
Bak nasıl bindirdi bak o.
İlk yarı bitmeden dakika 44'te Beşiktaş golü atıyor. Durum 1-0 arkadaşlar. Ama ilk yarı gerçekten maç namına hiçbir şey yoktu. Bir pozisyon oldu, o da az önce.
Onu da Emirhan sapladı.
İlk yarı berbat bir maç. Yani buldukları atağı değerlendiremiyorlar da. 2-3 defa gittiler ileriye doğru. Immobile atağı içinden geçti. Az önce gol oldu. Tertemiz. Neyse Beşiktaş 1-0 önde.
Oo, Rashica.
Büyük ihtimalle bu maç böyle biter diye düşünüyorum.
Vur!
İkinci gol olmaz.
Lan Ciro nasıl bir vuruştunuz?
Derken sağdan
Ya bak diyorlar ki Immobile'yi topla buluşturmuyorlar ki Immobile'yi izleyemiyoruz diye. Lan buluşturunca da izleyemiyoruz ki abi biz bu adamı ya. Gönderin şunu ya. Vallahi bak sana yemin ediyorum. Semih oynasın 90 dakika bu Immobile'den daha çok iş yapıyor ya. En azından fiziğini kullanıyor, adamı yıkıyor, mücadele ediyor ya. Immobile geçmiş orada bekliyor sadece. Top geliyorsa pas veriyor. Şut bile atmıyor ya.
Taraftar isyan ediyor. Ne yapsın yani?
Başkan ne yapsın?
Başkan transfer yapsın abi. Transfer. Transfer istiyoruz. Bak biz bu seneden de vazgeçtik. En azından transferleri yapıp takımı otursun. Geleceğe dönük bir takım istiyoruz. Seneye şampiyonluğa oynayan bir takım istiyoruz.
Immobile gitsin mi peki?
Ya Immobile kendini toplasın. Immobile iş yapar her türlü, yapmaz değil. Ama bu performansla olmaz tabii ki. Şu an düşük performansı. Immobile dedin mi eller ayaklar zangır zangır olurdu abi. Altın ayakkabılı ha bu adam. Doğru değil. Ama işte performansı düşük. Belli olmaz, bakarsın ikinci yarı bir tane atar yani.
İlk yarıda bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarıya başlarken bir oyuncu değişikliği yok Beşiktaş tarafında. Beşiktaş'ta oyun değişikliği olur mu? Hiç sanmıyorum. Bu maçta gol olması bile mucizeydi bana kalırsa. O mucize gerçekleşti. Diğer bir mucize de Beşiktaş'ın bu maçtan 3 puan almasıydı. O da gerçekleşir mi kasap?
Umarım gerçekleşir. Beşiktaş maç sonuna kadar ne yapacağını, ne olacağını bilmediğimiz bir takım. İlla ki 80'den sonra bir gol yemesi var Beşiktaş'ın. Onu biliyoruz. O Allah'ın emri.
Ama daha kaleye bile gidemeyen Sivasspor'un bu Beşiktaş'a gol atabileceğini düşünebiliyor musun?
Ya Beşiktaş ya Beşiktaş bulur bir yolunu. Bak mesela gördün mü, kaptırdı. Beşiktaş bulur bir yolunu, attırır bir şekilde.
Kasabında dediği gibi Beşiktaş sürpriz bir takım. Ne yapacağı hiç belli olmaz. Bir bakarsınız bu maç 3-0 4-0 biter. Bir bakarsınız berabere biter, yenilebiliriz yani. Sivas'ın gösterdiği performansa göre ben Sivas'ın bugün gol bulacağını da düşünmüyorum. Çok yani kalemize bile zor geliyorlar. Anca belki bir hata mata yaparsak gelirlerse o zaman atabilirler. Beşiktaş'ım inşallah oyun anlayışını değiştirir. Yani şuradan 3 puan almamız lazım. Bize moral lazım artık. İnşallah alırız.
Baba bu Sivas'ın 22 numarası kimse, alın şunu sağdan ya. Adam 3 lira atakları yok ediyor ya. Açtı orta buraya, evin ortasına düştü ya. İkinci yarıdan beklentim seyir zevki güzel. Manay'ın da golünü istiyorum. Manay bir golünü atsın, Beşiktaş'a rahatlayalım. Berabere bitsin. Şu maçın hakkı beraberlik çünkü. İki takım da kazanmayı hak etmiyor.
Ben de maç sonu Manaya nana yavrum nanay demek istiyorum. Yani çok mu bir şey istiyorum?
Yok, az bile diyorsun. Şinanay da yavrum şina şinanay.
Şina nanay.
Nokta nokta. Hepinizi sevsin Galatasaray diyoruz.
Bak ya.
Şu ya Mert ne yaptın ya?
Aha!
Mert
Haydi Manay.
Hadi Manay!
ne yaptın ya?
Manay seni var ya nanay ettin nanay ya. Nanay ettin nanay ya. Dakika 55. Beşiktaş çıkarken kaptırıyor. Sivasspor geldi. Manay'ın şutu defans blokluyor. Ender gelişen Sivas atakları o da Beşiktaş'ın sayesinde oldu kasap.
Dedim ya, Beşiktaş bulur bir yolunu, attırır kendine. Birini denedi.
Kaç kaldı?
Dakika 90'a kadar artık kaç tane varsa.
Hani çekirge bir sıçrar iki sıçrar ya. Beşiktaş kaç sıçrıyor?
Beşiktaş bir. İkinci hakkı yok.
<laughs>
O faul.
Hiçbir
Ne faulü lan, bir
Lan nasıl bir
şey yok.
şey yok.
şey yok lan?
Hiçbir şey yok.
Çarpıştılar lan.
La boş kale lan, boş kale lan, vur vur.
Vur! Vur!
Ya sen ne mal adamsın ya.
Allah belanı vermesin senin ya.
Abi bak gördün mü?
Sen ne mal adamsın ya.
Bir tane daha saçma sapan bir pozisyon verdik.
Yemin ederim sen ne salak adamsın ya.
Gene Mert yaptı.
Yine 22 numara. Yine o 22 numara. Sivas'ı bitirdi ya.
Kasap Beşiktaş bir sıçrar demişti. Bu büyük bir sıçrayıştı. İlkine de az önce sıçramıştı kasap.
Vallahi sıçramıştı da işte artık böyle sıçrasa sağa sola sıçrar işte.
Mert Günok iki kişiyi çalımlarken top kaybediyor. Bomboş kale, 22 numaralı futbolcu atamıyor.
Böyle yeteneklerin varsa senin forvete alak.
Ya abi bize ne oldu ya?
Boyun 1.96. Pivot santraforumuz da yok zaten.
Kaleye kim geçecek o zaman?
Kaleye Ersin geçer ya, bir şey olmaz. Oo! Ya Immobilia'ya vermeyecekti işte. Ver bir daha Semih'e ver. Heh, o halleder. Hop gördün mü? Jetson.
Ya sen ne yaptın ya? Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Abi bak. İçim daralıyor ya. Yırtıp atacağım ya.
Dakikada 60 oldu. Beşiktaş geliyordu. Jetson top kaptırıyor arkadaşlar. Daha doğrusu pas hatası yaptı.
Abi işte sıkıntılı dakikalar başladı. Dakika 80 oldu. Dakika 80 sıkıntılı dakikalar. Bak şimdi Beşiktaş'ın kalesine gelen yağmur gibi atakları izlemeye başla şimdi. Ne oluyorsa, ne hikmet oluyorsa dakika 80'den sonra bir atak yağmuruna tutuluyoruz.
Ama Sivas sanki o hatayı yapabilecek kadar yağmura yakalanamazsınız kasap ya.
İnşallah.
Sivas'ta çünkü kar yağıyor yağsa biliyor musun? Yağmur falan. Arkadaşlar Beşiktaş'ın gerçekten çok sıkıcı maçlarından birini daha izliyoruz.
Bugün yemin ediyorum futbol namına hiçbir şey izlemedik. Gol atmamız bile mucizeydi. Onu da attık bir şekilde. Ondan sonra ne bir atak var ne bir oyun var. Ya ne bileyim. Onur Bulut oyuna giriyor. Adam sağ bek orta sahada oynuyor. Yani orta sahaya koyacak bir adamımız yok. Forvete koyacak bir adamımız yok. Defans zaten Allah'a emanet. Ya ne diyeyim ki? Transfer de yapmıyorlar. Bu sene büyük ihtimal böyle geçecek. Ne diyeyim? Bu çileyi bu sene çekeceğiz. O anlaşıldı zaten. İnşallah ilk üçe girebiliriz. Bu oyunda çok zor ama ya en azından Ziraat'ı alamasak bile bir Avrupa'ya gidelim ya. Onu görelim ya. Umudum üçüncülük yani. Ona kaldım. Hadi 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 ikiyi bul hadi. Gol izletin bize hadi. Oy!
Ne oldu lan?
İnanılmaz atak gördük. Kaleye top gördük. İnanılmaz.
Sivasspor çıkarken pas hatasıyla kaptırıyor. Beşiktaş kapıyor topu. Rashica ceza sahası dışından denedi. Az farklı avuta gidiyor. Dakika 86.
Aferin lan Mustafa. Penaltı.
Penaltı, penaltı,
Penaltı.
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 Verdi.
Penaltı.
Aferin lan Mustafa. Kendi başına aldılar. Şunu Immobile yapabilir miydi?
Mümkün değil.
Yapamazdı abi. Bak bak.
Bak taç çizgisinde
Düşmedi bak. İki kişi peşine taktı.
Çekmesine verdi.
Bir dakika dur.
Çekiyor.
Bu nasıl kendi vurmuş?
Hiçbir şey yok.
Ayağına hiçbir müdahale yok ki.
Hiçbir şey yok.
Abi çekmesine verdi zaten.
Lan nasıl yok lan?
Hani?
Hiçbir şey yok.
Ayağına müdahale yok.
Penaltı falan değil.
Ayağına bir şey yok mu?
Sana bir şey mi? Hiçbir şey yok.
Yok abi sen ne istiyorsun?
Siz ne izliyorsunuz lan?
Ayağına yok ama çekiyor.
Sana aa penaltı.
Var mıydı ayağına müdahale?
Saçmalama ya. Kör müsünüz?
Ayağı kendi çime takılmış ayağı.
Ya ne çime tak?
Çime takıldı oğlum.
Abi
Abi ne izliyorsun gözünü seveyim.
Arka ayağına müdahale ediyor ya. Yüz penaltı ya.
Joao Mario topun başında
Ayıp ya.
Mario atar.
arkadaşlar.
atamaz.
Mario atar.
Mustafa'ya vereydiler, atamaz.
Abi atar Mario.
Ha Mustafa'ya bırakacaktı.
Mustafa ataydı abi, adam kendi kazandırdı. Bu atamaz ki.
Ters köşe.
Atar oğlum atar.
Bravo.
Bilo totemin tutmadı kardeşim. Atamaz atamaz totemi patladı.
Ya abi konuşuyor lan.
Ve maç da bitiyor arkadaşlar.
Güzel.
Beşiktaş 2-0 kazanıyor.
Güzel güzel güzel. Hak ettik bu maçı arkadaşlar. Hak ettik.
Sivas hiç hak etmedi. Sivas puan bile hak etmedi bu arada şu maçta.
Aynen abi. Şaka maka bir yana biz hak ettik bu maçı. Belki çok bir atak şey yoktu ama biz daha iyiydik. Kanala abone olup yorumlarda bunların penaltı olup olmadığını bir söyleyin lütfen. Maçı değerlendirin. Teşekkürler.